Evet, tekrar merhaba. Meslek liseleri ve eskiden çıraklık eğitim diye bilinen mesleki eğitim merkezleri ile ilgili konuşacağız. Meslek liselerinde öğrenciler biliyorlar, daha önce konuşmuştuk onlarla. Sınavla alan bölümler olduğu gibi sınavsız alan bölümler de var. Şu anda ekranda sınavla alan bölümlerin geçen yılki yüzdelik dilimlerini görebiliyorsunuz. Ee, burada tabii diğer lise türlerinden meslek liselerinin ayrıldığı nokta, aynı okul sınavsız öğrenci alırken sınavlı da öğrenci alabiliyor. Örneğin Konak İbn Sina Mesleki Teknik Anadolu Lisesi için söyleyelim. Sağlık hizmetlerinde sınavsız öğrenci almışken bir sınıfı da sınavlı aldığı öğrencilerden oluşturabiliyor. Aynı şey burada yazan diğer okullar için de geçerli. Dolayısıyla bu e, meslek liselerinin diğer okul türlerinden ayrıldığı bir nokta. Meslek liselerinin özellikle e, sınavsız alan bölümlerindeki amaç öğrencilerin lise sonrası hemen bir iş yerine girip çalışmalarını sağlamak veya bir e, iş yeri açmalarını sağlamak. Özellikle bizim Anadolu Meslek Programı dediğimiz sınavsız öğrenci alan programlardaki amaç, amaç, temel amaç bu oluyor. Ancak sınavlı alan bölümlerdeki e, amaç ise bir ekstra amaç daha koyuluyor. Evet, yine iş yeri açmak, evet yine öğrenci mezun olunca isterse hemen bir yerde çalışsın ama üstüne bir de e, üniversite sınavına yönelik eğitim alıyorlar, akademik eğitim alıyorlar, sınavla alınan öğrenciler ve bu öğrencilerdeki amaçlardan biri de ön lisans veya lisans programlarını kazanmalarına dönük oluyor. Şimdi biz daha önce de e, konuşmuştuk. Meslek lisesi öğrencilerimizin, meslek lisesi seçecek öğrencilerimizden istediğimiz şey şu: bizlere gelmeden önce özellikle yapmalarını istediğimiz e, bir ya da iki alanı belirleyerek bizlere gelsinler. Çünkü öğrenci hiçbir alan belirlemeden, kafasında hiçbir alan oluşturmadan, araştırıp sormadan bize geldiğinde bir okul yazabilir. Biz buna çok izin vermiyoruz ama bir okul yazmak istiyor. E, okula gidiyor, alışıyor, arkadaşlarına alışıyor, öğretmenlerine alışıyor. Kendine uygun bir alan yoksa bu sefer o okuldan da ayrılmak istemeyebiliyor. Dolayısıyla bu bir problem ve biz öğrencilerimizden e, bizlere meslek lisesi veya mesleki eğitim merkezi tercih etmek istiyorlarsa bizlere geldiklerinde en azından bölümleri, seçecekleri alanları ikiye düşürmüş olmalarını istiyoruz. Şimdi bununla beraber notlarıma bakıyorum bu arada. Yüzdelik dilimleri görüyoruz. Notlarıma bunu almışım. Amaçlar kısmını konuştuk. Mesleki eğitim merkezlerine geçelim. Mesleki eğitim merkezleri öğrencilerin e, dört gün iş yerinde çalıştıkları, bir gün okula gittikleri, e, dokuzuncu, onuncu, on birinci sınıflarda asgari ücretin yüzde otuzunu on ikinci sınıfta ise en az yüzde ellisini aldıkları ve sigortalarının yattığı okul türleri. Dediğim gibi öğrenciler burada dört gün iş yerine gidiyorlar, bir gün okula gidiyorlar. Sigorta ve asgari ücretin yüzde otuz ya da yüzde ellisini alabiliyorlar. Mesleki eğitim merkezlerinde genel e, kanı yüzde doksan, kanı demeyeyim de paylaşım yüzde doksan istihdam olduğu yönündedir. Yani bu öğrenciler mezun olduktan sonra yüzde doksan iş bulabilmişler ve devam etmişler. Mesleki eğitim merkezlerinde eski çıraklık eğitim olarak bilinen bu merkezlerde on birinci sınıfta kalfalık belgesi. Şuradan da hemen mesleki eğitim merkezlerinin e, alan ve dallarını göstereyim. on birinci sınıf sonunda kalfalık belgesi, on ikinci sınıf sonunda ise ustalık belgesi alabiliyorlar mesleki eğitim merkezlerinde öğrenciler. E, meslek liselerinde hemen bir geriye döneyim, unuttum çünkü. Meslek liselerinde ise öğrenciler sınavsız olan bölümlerde, şunu biraz daha ineyim. <coughs> Sınavsız olan Anadolu Meslek Programlarında on ikinci sınıfta üç gün staj yapıyorlar. Ee, Anadolu Teknik sınavlı bölümde ise, sınavlı bölümlerde ise yarı yıl ve yaz tatillerinde kırk iş günü, en fazla kırk iş günü olacak şekilde staj yapıyorlar ve bu stajlarda da yine en az asgari ücretin yüzde otuzunu öğrenciler ücret olarak alıyorlar. Aynı zamanda da öğrencilerin sigortası yatmak durumunda bu süreçte. Şimdi genel itibariyle bitirdim ancak şurayı bir siz de gerçi izlerken durdurabilirsiniz. Durdurabileceğiniz şekilde geçmeye çalışayım. Meslek eğitim merkezlerinin alan ve dallarını görüyorsunuz şu anda. Evet, bitmiş. Şimdi hemen şuraya geleyim bölümlere, meslek liselerinin bölümlerine. Bizim okulumuzun internet sitesinde zaten videolarda paylaştığım birçok e, bilgi okulumuzun internet sitesinde rehberlik servisi başlığı altında var. E, bu da rehberlik servisi başlığı altında meslek liselerinin bölümleri, alanları ve dalları. E, okulun rehberlik okulun sitesine girip rehberlik servisini tıklayarak meslek liseleri, alan ve dallarını bu şekilde görebilirsiniz. Aynı şekilde sunumun başında, daha doğrusu konuşmanın başında söylediğim gibi yüzdelik dilimleri görebilirsiniz. Yüzdelik dilimlerle ilgili kısa bir ayraç açacağım. Biliyorsunuz yüzdelik dilim küçüldükçe puanımız yükseliyordu. Puana göre tercih yapmayacağız. Yüzdelik dilime göre tercih yapacağız. Eğer bir öğrenci bilişim teknolojilerini istiyorsa ve akademik olarak da başarılı olabileceğini düşünüyorsa burada örneğin yakınsa yüzdelik dilim buralara, buraları yazmayı düşünebiliriz. Ne, nerede varmış mesela? Göztepe Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Teknolojileri ve Mithatpaşa'da var mı başka bir yerde bilişim? Başka bir yerde gözükmüyor. Burada sınavla alan öğrenciler için sınıf açılıyor.
Hemen yan tarafa geçeyim. Daha önce görmüştük bunu yerel yerleştirmeyi anlatırken, yine okulumuzun internet sitesinde var burada. Ee, sınavsız öğrenci alan e, okullar, onların geçen yıl oluşmuş taban puanları, taban ortaokul başarı puanları. Şurada özellikle şunu tekrar hatırlatacağım. Yaklaşık beş yıldır Atatürk Lisesi, yani sağlık meslek liselerinde beş yıldır hemşirelik, A T T gibi bölümler yok. Öğrenci ve veliler bunu karıştırıyorlar. Buralarda artık hemşire yardımcılığı, hemşire yardımcılığı, hasta yaşlı bakım, ebe yardımcılığı gibi üç bölüm var. Dolayısıyla burada bir kafa karışıklığı oluşuyor. dört beş yıldır biz bunu çok hani söylüyoruz ama her yıl yine bir yeni gelen grup aynı şekilde düşünebiliyor. Evet, şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, görüşmek üzere diyorum tekrardan.